Borges'ten herkese merhabalar. Kanalın ilk dakika dakika analizini Galatasaray Göztepe maçıyla başlatıyoruz. Orhan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, kanalımızın
İlk dakika dakika analizi. Hatta şimdi konuştuk. Okan Hoca ile yaptığımız programda buraya biraz kırparaktan bazı telif hakları sebebiyle olan kısımları çıkarıp buraya da ekleyeceğiz.
detayları çıkaracağız. Evet.
Devam ediyoruz 2,5 yıldır. Söylemekte çok sakınca görmüyorum. Burası artık benim kanalım. Asist analizde başladık. Spor Dijital'de devam ettik ve markajda çok kaliteli bir yaklaşık 1,5 yıl geçirdik.
Evet.
Artık bu nereden bakarsa bakalım 4. kanalımız ve nihai yerimiz burası. Artık bundan sonra dakika dakika analiz ve daha pek çok yayın Borges kanalında olacak.
Bir sürü güzel içeriklerle. Evet.
Gönül isterdi ki daha coşkulu, daha keyifli bir maçla açalım ama başka açıdan da bir 3 puan önemli, kritik bir 3 puanla açıyoruz.
Güzel bir galibiyet yine de çok önemli.
Bu daha önemli. İyi futbol ve puan kaybı iyi spor maçında olduğu gibi olmasından ziyade bu daha keyifli oldu.
Evet. Hep de taraftarlar da şunu söylüyor ki bu tarz aralar Galatasaray'a pek yaramıyor. Korkulan bir maçtı. Bir taraftan gerçekten de maça geçelim istersen Orhan. Göztepe zorlayıcı bir rakip ama Galatasaray zor da olsa galibiyeti elde etmeyi başardı. Oyun olarak özellikle bireysel performanslarda beğenilmeyen isimler de var. İlk olarak senin değerlendirmenle başlayalım. Sen Galatasaray'ı nasıl buldun? Daha sonrasında pozisyonlara geçeriz.
Bu maç bana niye hatırlattı biliyor musun? Hazır böyle dakika dakika analizin geçmişine gidiyorsan benim ilk çektiğim dakika dakika analiz Okan Buruk'un belki de uzun süre yenilmeyeceği bir serinin başlayacağı kendi sahasında kaybettiği iç saha maçıydı Giresunspor.
Evet.
Sezonun başıydı. Hatırlayanlar olacaktır yani iyi seyirciler hatırlayacaktır o maçı. Giresunspor Galatasaray'ı 1-0 yendi ve o maçta ben dakika dakika analize başladım ve 55 tane gereksiz orta yapıldı. Nitelikli set hücumu vesaireden konuşmaya başladık. Çok gelişti takım o günden bu yana. Özellikle tabii ki pres kabiliyeti, ön alan baskısı her şeyiyle çok gelişti ama o günleri bir daha döndük bugün.
Tabii ki. Hı hı.
Benim bugün Galatasaray'ın halihazırda savunmasında olan problem ve işte bir şekilde gol yemesi, gol yemeden maçı kapatmaması, 3 pozisyonun ikisinin kalesinde gole dönüşmesi gibi sorunları bir kenara bırakıyorum. Bunlar hep vardı. Sezon başından beri var. Bunların çeşitli sebepleri de var. Bunları da masaya yatıracağız yakında bir taktik masa daha çekerekten. Ama Galatasaray her şeye rağmen hele hele Rams Park'ta 4 gol atardı, 10 gol pozisyonu yakalardı.
Tabii ki.
10'da 4 atardı. Hatta 12'de 3 atardı. Böyle 2.50 minimum ortalaması gol beklentisi. Bugün 0.75 penaltıyı çıkarsan Galatasaray 0.80 gol beklentisiyle bitirdi maçı ve çok az gol pozisyonu yakaladı ki ceza sahası içerisinde topla buluşma oranları eşit.
Pozisyonu yok. Hı hı.
Göztepe'nin de atağı yok. Bu arada Göztepe ciddi bir, hatırlarım bir tane bana kaçırdığı gol söyleyeyim Göztepe'nin.
Sadece dirençli bir takım gerçekten Göztepe.
O ayrı yani tehlike yarattı, karambol yarattı.
Hı hı.
Bu ayrı bir konu ama Galatasaray pozisyon üretemedi. Bakın geçen maçın Kayseri maçının da atıyorum ilk yarısında da sıkıntı vardı. Benzer şekilde. Hep şunu söylüyorduk izlerken ya şu oyunun kontrolünü bir al.
Bu maçta da aynı şeyi yaşadık.
Hızlı hızlı hücumlar ya bak Giresunspor maçına döndü Okan Buruk. Ve ben size söyleyeceğim şimdi bakın bir istatistik göstereceğim hemen.
Evet.
Yine aldığım yer Maçkolik hemen oradan söylüyorum. Toplam orta 28 orta ya.
İsabetli 3.
3. Bak 28'de 3, iki tane ciddi sıkıntıyı verir sana.
28'de 3.
Bir, bu kadar orta olur mu? Ya Manchester City işte dünkü oynanan maçta 12 orta.
Hı hı.
Arsenal 13 orta. Bak hadi olabilir. Neden olmasın? Atıyorum bakmıştım biraz orta istatistiklerine bakmıştım. 25-20'yi geçen var. Napoli galiba 11 isabet 12 isabetti. 3-0 yendiği Napoli maçında mesela. Napoli'nin oyun sistemine biraz daha.
Hı hı.
Hani üçlü savunma çok fazla kanat beklerini çıkarır. Çok fazla orta yaptırır normalde. Ama 11 bu ne? 28'e 3 bu ne demek biliyor musun? 28 kez rakip ceza sahasının kıyılarında köşelerinde topla buluşmuşsun. 25'ini rakibe vermişsin. 25 tane topu rakibe hediye etmişsin. O yüzden senin ceza sahasında rakiple topla buluşma sayın 22-22 eşit.
Hı hı.
Dün Borges'in canlı yayınında bir tane, dediğim gibi her zaman için şunu da söyleyeyim. Çok değerli izleyiciler var. Ben burayı izleyen insanların samimiyetle söylüyorum.
Evet.
Ben daha fazla üzerine emek eğiliyorum ama bizim kadar futbolu biliyorlar hepsi.
Çok iyi yorumlarla geliyor.
Dedik Osimhen'den kaynaklı bir hücum tembelliğine girişti mi diye bir yorum vardı mesela. Ben de bakacağım dedim hatta.
Evet.
Ve şunu da anlattım.
Gidip gidip orta direkt Osimhen'i görmek.
Elbette takımın santroforu kolay kolay değişmez dedim. Çünkü santrofora göre hücum biçimin gelişir.
Hı hı.
Yani Lewandowski ile oynamak başkadır. Onun yerine giren oyuncuyla oynamak bambaşkadır. Farklı oyun stilleridir yani. O yüzden yedeklenmesi olmadığı için santroforlar hep oynar. Kaleci ve santrofor yedeklenmesi çok zordur vesaire vesaire. Şimdi çok abartıldı yani. Çok abarttı. Şimdi ben size arka arkaya bakın, maç en başta maçla ilgili bir iki pozisyon arka arkaya maçın nasıl geçtiğine dair. 0-3-11 bakar mısın bir? Şöyle maç başlıyor bak şimdi. Galatasaray ele geçirdi. Hemen riskli pas. Şimdi burada 2'ye 2 zaten. Diyelim ki muhteşem bir pas attın. Rakibin hata yapması gerekir. O pası atamıyorsun ayrı bir konu ama bak atsın bir.
Her türlü.
Bu noktadan sonra bak şöyle arkadaşlar yuvarlak içerisine alacaklar Göztepe'li oyuncular. 2, 4 Göztepe'liye 3 tane var ama aslında bir tane. Ortada bir oyuncu var Galatasaray'ın oyunu alabilecek. İlerlesin. Tabii ki hiç şansın var mı senin? Topu geri kazanma ihtimali olmayan oyun oynuyor Galatasaray şu anda.
Hiçbir şekilde yok.
Bak bu geçişi oynamak güzel bir şeydir ama zirve takımının ana yatırımı geçiş olamaz.
Hı hı.
O zaman sürekli kontra yemek durumunda kalırsın. Tam anlamıyla çıkamazsın, edemezsin. Devam ediyor. Bak aldı buradan Göztepe topu, ilerledi ve Göztepe de ileri vuruyor. Yani oyun böyle geçti. Göztepe adına zaten yüksek. Bu da maçın çok kötüsü Davinson Sanchez'in. Şurada önünde oyuncu var. Solunu attırmaya çalışıyor. Yani kafayı vurdun da bir de pas vermeye çalışıyor. Bak versin. Galatasaray'a baktım. Bak şu anda rakip kaptı.
Evet.
Devam etsin bir pozisyon. Bak nasıl bir pozisyon doğuyor.
Çok tehlikeli.
Demek istediğim şu. Davinson Sanchez'in ve Galatasaray'ın diğer kafacıların kafayı almakla ilgili bir problemi yoktu aslında. Düşürdüğü yerde hiçbir şekilde doğru bir oyuncu yoktu.
Hı hı.
Yani devamında bir problem yaşadı. Ama bakın şimdi ben size bu takımın neden bu kadar az pozisyon ürettiğini ve neden hücumun dönüşünde topa sahip olamayıp çok fazla geri dönüş yaşadığını, sürekli olarak geriye döndüğünü anlatayım. Bak 0-5-25 arka arkaya vereceğim. Çok hızlı hızlı. Abartmayacağım. Aslında güzel bir orta gelse belki bir sonuç alabilir diyorsunuz ama Ya bak merkezden delinmesi gerekir.
Osimhen Müsait.
Şurada bak Yunus'u görüyor musun? Bomboş.
Bomboş şu anda.
Yunus'a çıkacak iki oyuncu, Osimhen de boşa çıkacak. Çok nadiren de olsa içeriye de bak oyuncu girmiş. Ver Yunus'a. Yok arkadaş, Osimhen gördü ya direkt orta bak atsın geçmiş olsun. 16-32 ki bence golün dışında da maçın bu arada iyi olmayan oyuncuların başında da Yunus Akgün geliyor.
Evet, sen onu söyledin.
Çok fazla topa yani golün dışında neredeyse bütün topları gereksiz orta.
Hı hı.
Bak ilerlesin. Galatasaray tamam şeyden çıktı. Sonunda geriden çıktı, pası da verdi. Kaan Ayhan da burada Yunus'a veriyor ki daha sonra kenara vermekten vazgeçti ki gol de öyle geldi zaten.
Evet, evet.
Yani büyük oranda kaçındı. Üst üste iki tane merkeze pas indirdi. Pozisyon da oldu. Bak versin Kaan Ayhan Yunus'a. Ya Allah aşkına arkadaş yani.
Burada direkt niye yani?
Çok zor bir ihtimal bu. Yani içeride başka oyuncun yok senin. Yani bir tane Osimhen var. Buradan Osimhen'i bulman, kaleci artı iki tane stoperin üzerinden geçirmen çok zor bir şey.
Başında iki oyuncu var.
Gerçekten çok zor yani.
Hı hı.
Bak versin. Ha burada ihtimal var mı? Karşılıyor rakip yani. Bak 24-24. Burada çok sayısız bak bütün topları veriyorsun.
Bunun gibi nicele, evet.
Şimdi bak bu daha güzel bir şey. Ya burada şimdi Mertens. Allah aşkına yani 9 tane oyuncu var burada. 9 tane oyuncu.
İçeride
İçeride bir tek Osimhen var. Ve bunun bulma ihtimali çok az. Hemen bir de zaten topu kazanmak ve oraya getirmek için ciddi çaba sarf etmişsin. Geriden Sara bir şeyler yapmış, onlar bir şey yapmış. Torreira yırtınmış kendini, topa sahip olmuş, vermiş ve sen atsın bak bir direkt topu rakibe veriyorsun.
yine boşa.
Yani 28 tane topun 25'ini sen rakibe verdin.
Hı hı.
3 isabetli ortada ne kadar isabetli? Ya bu daha güzel bak 27-55 iki tane şey anlatacağım. İki orta üst üste geliyor. Çünkü Galatasaray'ın bütün hücumları bu şekilde. Bak şimdi yine sağ kenarda yine 2, 4, 6, 8 tane Göztepe'li var. Orta yapıyor ve Osimhen ondan kurtulacak ama ondan önceki oyuncudan geçirecek ortayı da imkansız bir şey yani. Verse geriye Kaan'a oynatsa sende nitelikli oyuncular var. Bir de şöyle bir şey düşün arkadaşlar.
Tabii ki.
Icardi ve Osimhen'le oynarsın anlarım bu ortaları. Sen çift on numarayla oynuyorsun. Yani Mertens ve Yunus sete yerleştiğinde rakibi delebilecek nitelikli oyuncular. Artı bunlara Sara da eklenebiliyor. 10 numara özelliği olan 3 tane.
Hı hı.
Topu çevirdiğin anda rakibin dengesini bozmak çok zor bir şey değil Galatasaray için. Neden bu orta oyununa girdi? Burada orta açıyor, rakip karşılıyor. Devamını söyleyeyim bak 27-55 bu.
28.06 şimdi.
28-06 yani 5-6 saniye sonra bu sefer top sola geliyor bak.
Evet.
Top rakip dışarıya atıyor. Tekrardan Galatasaray bir emek verip kazanıyor topu. İlerlesin. Ya bak buradan Osimhen'i görmeye çalışıyor tekrardan.
Tekrar yine.
Bunun ne bir mantığı var? Bu oyunun ne bir Osimhen iyi kafacı olabilir de bu kadar iyi kafacı değil. Burada dünyanın en iyi kafacısını getir. Burada mantık yok.
Yine imkansız bir şey.
Ceza sahası içerisinde şu an için 5 tane oyuncu var.
5 oyuncu var.
Biri de dibinde Göztepe'li ve tek başına Osimhen. Sende çift on numara var. Batshuayi ile oynamıyorsun bu oyunu. Yani sen daha çok sette top çevirip ince işler yapmak için golde bunu yaptın zaten.
Hı hı.
Çift on numara var sende ya.
Golde de nitekim geldi.
Kenarlara indiğin her oyunda kaybettin. Zaten senin böyle bir hani başka özellikler tartışılabilir ama Caner Erkin gibi atıyorum X gibi bir tane keskin ortacın da yok. Angelino gibi.
Hı hı.
Olsa da onlar bile bir şey yapamaz. Nereye atacak burada? Osimhen'in vurma ihtimali var mı Allah aşkına? Ve bir şey söyleyeceğim. En güzel yaptı ortayı. Bak 28-08.
Rakipte.
Rakipten döndüğü anda bu topun Galatasaraylılara gelme ihtimali ne? Tekrardan atak yapma ihtimali ne? Şu top kafayla karşılıyor mesela.
Bak oraya gidesiye kadar ondan sonra iki tane daha Göztepe'li açması gerekir top bu arada.
Hı hı.
Nereye top düşebilir burada? Nereye gidebilir yani? İmkansız. Kontra yeme ihtimalin kaç? Şu pozisyonda senin öyle veya böyle 5 oyuncun geride kalacak. Bir top çıktığında orta yapan hemen önündesine gelse 5-6 oyuncun geride kalacak. Sonra niye kontradan 3 pozisyondan 2 tane gol yiyorum?
Hı hı.
Buna ne gerek var? Bu var ya bak bir ara. Bu bir Kaan Ayhan'da çok var. Zeka bak, taktiksel zeka. Ne zaman orta, ne zaman şey. Gerçekten Kaan Ayhan'da.
Maçı izlerken de söyledin o yüzden.
Çünkü kenara inmedi. Bir noktadan sonra merkeze delmeye çalıştı.
Evet.
Her seferinde oraya gördü. Yani bir mantık koyuyor ortaya. Olmayacak çünkü yani bu. Ama bu bitmedi ki.
Maç boyunca devam etti.
Bak 43-53 açalım. Bir de öyle garip ortalar var ki yani baktığında yapmaman gerekir. Sara, Gabriel Sara. 3 kişi arasındaki Osimhen'i görmeye çalışıyor. Orta. Ana problemlerinden birisi Osimhen dışında. Bak burada var bir tane adam Mertens.
İçeri gir.
İçeri kimse girmiyor zaten. Çünkü sen Sara'yı savunma önüne çektin. Sara artık 8 değil. Torreira şu an 8 gibi oynuyor neredeyse.
Hı hı.
Sara şu an 6. Göstereceğim birazdan Sara'nın yaptığı güzel işleri. Ama bu bitmedi ki. 46-05'i açalım. Sabaha kadar 28 orta diyorum ve 25 isabetsiz diyorum arkadaşlar. Ve Allah aşkına bakın burada başka bir şey daha söyleyeceğim ama. Çok ciddi bir sorunu var <laughs> Victor Osimhen'in. Bilmiyorum yani bizim ona sesimizin ulaşması çok zor. Ama lütfen offside çalışsın ya.
Offside olayı.
Yani sadece bunda değil, Icardi ile arasında olumlu olumsuz iki tane şey var.
Kaç maçtır oluyor bu?
Olumsuz açısından bakarsak Icardi geniş alana alamıyor. Osimhen çok güzel bir şekilde geniş alanda da etkili olabiliyor. Hızı, temposu vesairesi 9 numaralı ama ceza sahasında konumlanma konusunda Icardi gidecek, Osimhen Icardi'ye gidecek. Ders alacak yani, açık ve net.
Hı hı.
Kötü bir şey değil. Nedir o?
Icardi'nin en iyi yaptığı.
Tabii ki geçenlerde valla Forza Galatasaray'da gördüm. Atalanta kalecisi galiba. En korktuğum oyuncu Icardi diyor.
Hı hı.
Ceza sahası içerisinde anlatıyorlar. Tilki, kurt gibi diyor.
Bir anda evet.
Tutmak çok zor. Nerede konumlanıyor? Nerede yapıyor?
Kaç pozisyon inceledin öyle zaten.
Burada da offside o kadar çok yerde offside ki. Yani ben daha detaylı inceledim mesela. 2-3 pozisyon var. Offside'da kalıyor hala da.
Hı hı.
Atsan ne olur Allah aşkına? Devamını inceleme gerek var mı yani? Bak kaleci alıyor. 65-51. Yani bir artık bırakıyorum. Bak benim incelediğim 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane gereksiz.
Zaten hepsini inceleyemezsin. <laughs> Saatler sürer.
Saatler süre. Bak burada da offside'da bu arada.
Burada da offside evet.
Burada da offside ve şu anda direkt şeyi görüyor. Osimhen'i görüyor. Oysa yanı arkasında bir oyuncu var, sağında bir oyuncu var, çevreden geliyor. Merkezden bir oyun yapsa çok da bu topu direkt rakibe vermek demektir ya.
Sağındakine verse.
28 tane ceza sahası kenarındaki topun 25'ini rakibe verdin ya.
Boşa orta. Maçın temel problemlerinden biri buydu. İstersen gollere geçelim. Gollere geçmişken bir Gabriel Sara'yı da konuşmuş oluruz.
Evet. Tamam. Birinci gol penaltı.
Evet.
İşlemiyorum. Birinci golde o penaltı verilir vermez bütün işte sosyal medya olay çıkardı. Ama dün Trio'da hepsi penaltı sarı kart dedi. Hatta UEFA'da gösterilen pozisyonlardan birisi genel anlamda.
Bence de net penaltı.
Ya verilir verilmez Türkiye'de başka kurallar işleniyor. Özellikle penaltı standartı Türkiye'nin diğer ülkelerden çok daha farklı. Geçiyorum onu. Hakem konuşmak Bizim çok bize bir şey kazandırmıyor.
Bu programda değil özellikle.
Yani 25-55. Bak ama başka bir şey söyleyeceğim bak. Buradan da geliyor iş. Sürekli riskli eylemlere kaçıyorsun. Birazcık olsun bazen düşünmek gerekir. Sağa doğru kırdığında ya vurup gideceksin. Bu da bir etken.
Evet.
Bak burada hatta bu pozisyondan biraz daha önce merkeze açılabilirsin. O daha kolay olabilir işler. Ama Yunus gitmeyi tercih ediyor. Gitsin. Bak şurada da pozisyon biraz daha ilerisinde hatta Osimhen'e verebilirdi. Bak hala vermiyor ve en nihayetinde iki tane oyuncu gelip alıyor Yunus'tan. İlerlesin. Yunus bugün golün dışında gerçekten çok fazla topu ezdi. Çok fazla topu yanlış oynadı. Yani golün dışında yaptığı olumlu bir iki bir şey var mı bilmiyorum ama helal olsun. Çok kritik gol attı. Hiçbir şey diyemezsin.
Tabii ki.
Yıldız oyuncu performansı bu. Öldüğün maçta bile takımın can simidi oluyorsun. Yeteneğin var çünkü inanılmaz bir yetenek yani.
Evet. Ama gol dışında performans olarak çok iyi giden bir Yunus Akgün izliyorduk.
Tabii çok uzun zamandır çok iyi. Yunus'un şu takımda kötü oynama hakkı olan oyuncu başta Yunus gelir.
Tabii ki.
Yorulma hakkı Yunus'un vardır. Kötü oynama, dinlendirilme hakkı. Ama kesinlikle ve kesinlikle kötüyü de onu söylemek gerekir golün dışında.
Hı hı.
Aldı buradan topu. Atsın bak bir. Burada Yunus'a kızdığım noktalardan birisi bu. Ya bak şimdi tamam topu kaptırdın. Tamam sen bir şey değilsin.
Takibi
Ya burada bassana bak 2'ye 1 oynayacak.
niye bırakıyorsun?
Sen rakibin takım arkadaşın şu anda çok zor durumda bırakıyorsun.
Hı hı.
Bassa bak ilerlesin anlatacağım şimdi. Yunus'un öndeki oyuncuya bakın. Yunus'a bakın şu anda.
İzliyor.
Duruyor olduğu yerde.
Evet.
Ama rakip bak bomboş çıkıyor oradan sayende. Ya bak Mertens bu gibi durumlarda hiç pes etmiyor.
Tutması gereken adamı.
35 yaşında. Sizler daha 30 yaşına gelmediniz ya. Yani şurada devam et bas yani. Bak bu mentalite giderse takım bak problem yaşar. Şu anda senin birazcık milimetrik bir şey yapman, ekstra bir çaba göstermen bu golü engelleyecek.
Hı hı.
Herkesin milimetrik biraz çabası zaten golleri engelleyen genel unsur oluyor. Taktiği tekniği bir kenara bırakın. Taktik teknikten bağımsız konuşuyorum. Topu kaybettiğinde verdiğim biraz olsun bir mücadeleden bahsediyorum. Şu anda bıraktığı tamamen yürüyor ve Yunus'un önünden oyuncu gitti. Tabii Yunus takip etmediği için 2'ye 1 kaldı. Şimdi versin bak. Şimdi bu adam topu var ya düşüne düşüne attı.
Oradan. Tabii.
Kimse yoktu. Yanına bir oyuncu gelirse bak ayağından top çıktı 1 metre 2 metre ve Sanchez'den önce top offside'dan çıktı. Çok akıllı Romulo. Ama bir şey söyleyeyim. Genel anlamda Sanchez'in aldığı riskler inanılmaz. Onu birazdan işleyeceğim bak.
Onu
Çok gereksiz risk almak diye bir şey varsa Sanchez. Davinson Sanchez. İnsanları yani Sanchez'in bireysel özellikleri, fizik, teknik, topla ilişki, hız, kapasite, kalite hepsi okey.
çok iyi severim.
Bir büyük takımın, dünyanın en büyük takımının Real Madrid, Rüdiger'in vesairesinin yerini alabilir normal koşullar altında. Ama ve lakin zaman zaman yaptığı, verdiği kararlar, aldığı riskler ve haliyle bunun sonucunda doğan olaylar sonucu üst üste bunu yapınca Tottenham tarafından ciddi sıkıntı yaşadı.
Hı hı.
Galatasaray'da şu an cezalandırılmıyor bak Davinson Sanchez'in yaptığı zaman zaman sakatlıklar. Birazdan daha ayrıntılı göstereyim bak. Versin pası ve burada sen sonuçta avantajlı durumdasın. Sen hızlı oyuncusun ya. Bir geri çekiliyor şu an, topu alma bir şey oluyor. Tek bir saniye hatası, dalgınlığını zaten çok kötü bir maç çıkarıyordu.
Kaybediyor. Hı hı.
Bak bu hiçbir şey.
En kötü performanslarından biriydi.
Bak bu hiçbir şey. İnanıyor musun? Birazdan devam ederiz.
Hı hı.
İlerlesin.
Top burada tabii artık işte şu olay şurada.
Geçmiş olsun.
Koordinasyon, rakibi tahmin edememe. Şurada önündeki topu verdi şeye, Romulo'ya. İlerlesin.
Artık zaten burada Muslera'nın
Daha da enteresan olan Muslera burada açıyı daha iyi kapatabilir. Biraz daha çıkar, ilerlesin. Muslera'nın kesinlikle az da olsa hatası var. Büyük pay değil. Burada Sanchez hem rakibe üstünlüğü, önceliği kaptırıyor hem de arkadan gelip topun daha da köşeye gitmesini sağlıyor. Yani bu vuruş direkten giriyor.
hamleyle değil mi?
Çok zor. Yani bu vuruşu böyle sert vurdun mu oraya gitse, üste de gitse gol, şeye de gitse gol, bir şey yapamazsın. Ama tabii ki bence son dönemde Muslera'da gördüğüm şöyle bir sıkıntı var. Geçen Galatasaray'ın yediği golde de vardı. Top geliyor, bir orta geliyor. Çıkıyor, sonra geri geliyor.
Gideyim mi? Evet. Bu maçta da zaten.
Bak bir geri gel, iki geri gel. Bir yerde de tereddüt etti yani. Direkt çıkıp tamamen de açıyı kapatabilirdi. Çünkü orada bak görüyorsun Jakobs var. Jakobs bugün savunma anlamında çok iyi. Hücum anlamında zaten bir şey beklemiyorsunuz çok fazla.
Evet.
Ama savunma anlamında çok iyiydi. Bak Jakobs şeyi kapattı, diğer açıyı kapattı. Ona bir bakacaksın ya, kalecisin ya. Baktın Jakobs kapatıyor. Tamamen çıkıp açıyı kapatabilirsin. Yine gol yersin ama şeyini oranını azaltırsın.
Doğru bir şekilde evet.
Böyle oyuncuya istediği gibi sana vurma şansı verdin. Birazcık daha önde olsa çok zordu. Açı gitti kapanacaktı yani. Ama Davinson Sanchez nasıl payı?
Muslera'da da pay var aslında diyelim.
Önünde çok daha avantajlı durumdaydı diyelim. Ve gelelim Galatasaray'ın golüne.
Galatasaray'ın golüne.
Ya bak dedim ya sana, açalım bak golü. Kaan Ayhan burada çekip sağa da verebilirdi. En baştan.
Sağdaki de boş, evet.
Bundan önce de iki pozisyon üst üste merkezi gördü. Oradan bir şey olmuyor. O yine gidecek, Osimhen orta kesecek. 25 kere kesilmiş bak şey olmuyor.
Ölü ataklardan biri oldu.
Doymamışlar Osimhen orta kesmeye. 28 ya bu. O sayıyı 33'e 34'e çıkaracaktılar. Dedim ki bak çok anlattım ya. 3'e 2 de olsa merkezden üçlü savunma delinir. Bak Galatasaray'da üçlüye geçti. O şeyin son anda engellediği pozisyonda birazdan işleyebiliriz onu da. Jakobs'un. Bak 3'e 2 merkezden top geliyor, problem yaşadı. Yine yaşayacaktı bak. Versin.
Sara'ya.
İnanın bana bu çok net bir Sara şeyidir, açılımıdır.
3 kişiyi evet.
Daha önce bunu anlattım. Burada yüzünü dönmek ki bunu maç içerisinde çok fazla yaptı. Yani sayısız kez yaptı ve pozisyonu doğuran etkendir. O basit bazen hatta ve hatta bunu en çok Grealish konusunda işlemiştik. O konuda gerçekten çok iyi. Baskı altında özellikle rakibin kalesinde dönmesi, vücut fake atması bile pozisyon doğmasına sebebiyet verir. Bak 64-12 açalım ya bir, bu gole geleceğiz. Sara'ya top gelecek. Normalde bak atsın topu. Bak arkada şeyi boş, tamam mı? Hemen çok hızlı bir şekilde iki kişi arasından Torreira'yı görüyor.
Abdülkerim boş.
Burada bak versin Torreira'ya. Abdülkerim'e vermiş olsa tekrardan geri alıyor bu arada. Bak oyun kurmak budur savunma yönü. Alsın. Tekrardan bak öndeki oyuncuya atıyor.
Tekrar ileri.
Atsın. Oyunu kurdu ve rakibin 3-4 oyuncusunu geride bıraktı. Burada bile. Bak burada da Kaan tekrardan golde de böyleydi bu arada. Bak dikkat ediyor musun? Sağ bomboş. Sağa verse ne olacak Kaan Ayhan?
Yine ileri gidecekler.
Yine orta Osimhen 3 kişi arasından vuramayacak.
Orta yapılacak.
30. ortaya atacak. Kaan Ayhan veriyor merkeze bak. Versin. Ve Yunus da bu sefer Jakobs'a geliyor. Aslında güzel de bir ataktı. Çok da güzel verdi. Versin bak Jakobs'a. Jakobs biraz olsun daha ya bu konulara çok iyi olduğu bir alan değil Jakobs'un. Belki geçişte 3'e 2 yakaladığında 4'e 2, 5'e 3'lerde bindirerekten belki gol attıracak Galatasaray ama burada ince işler yapacak. Bir arka direk ortası güzel kesecek oyuncu olmadığı için pozisyon gitti. Ama bunun dışında da şey çok iyiydi. Gabriel Sara savunmada özellikle mesela bir tane pozisyon almadığım pozisyonu anlatayım öncelikle.
Gabriel Sara. İnanılmazdı.
Korner dönüşü çok ciddi sıkıntıydı. İyi bir şekilde geriye koştu ve kesmese %100 gollü engelledi.
Evet, evet.
Mesela şurada da 34-18 alalım. Burada hem Sara'yı hem de Sanchez'i işleyelim ki gerçekten maçın iyisi ve kötüsü.
Kötüsü tam ayrılmış olsun.
Yine içeriye girdi. Çünkü bak savunma oyuncusu tehlikeyi gördü. Sara'nın olmadığını bir an orada görün. Versin bak pası. Olmadığını düşünün.
Direkt rakipte kalede gol.
O alt etmişti o.
Evet.
Direkt rakip de kaledeydi. Ve çok iyi bir şekilde kesiyor bak. Buradan maçın diğer iyisinden kötüsüne bir geçiş yapalım. Versin bir.
Sanchez'e geldi.
Hatırlıyor musun evde
Delirdiğim bir <laughs> bu pozisyondu.
Roman böyle tepki, yani üzüldüm çünkü normalde maçı ben sakin izlerim. Kolay kolay hani böyle bir tepki vermem. Ve <laughs> genelde.
<laughs> Genelde <laughs> diyelim.
Ama yani buradan bak gördü tamam mı bak şeyi, bomboş Yunus. Hatırlayın o attığı golü alıp gitti. 2, 3, 4 tane geride kalacak. 5 tane.
Anında versene.
Gereksiz bir. Devam etsin bir. Bak bir şey söyle. Şu anda görüyor Yunus'u. Vermiyor ya. Bunu bak, bunu anlamak mantık dışı bende yani.
Yunus da bekliyor yani burada ben.
Bunu anlamıyorum ben. Böyle çok var pozisyonu.
Evet.
Seviyor. Topla oynamayı seviyor. Topla. İstiyor ki bir çalım atsın. Tekte oynasana burada ya. Bomboş. Yanında oyuncular 5 metre uzaklıkta.
Müthiş bir atak başlayacak versin.
Ve daha da kötüsünü söyleyeyim. Görüyor, vermiyor. Ben o gördüğünü gördüğüm için sinir oldum zaten.
Evet.
Yoksa hani tersine düşer, açık kötü olur, göremez. Nereye çalım atıyor bak. İlerlesin mi?
Ne gerek var buna?
Öbür tarafta Torreira boş. Her yere atabilir. Sağa doğru çalıma gidiyor bak, ilerlesin. Olacak iş değil ya. Topu kaptırsa durduk yere pozisyon verecek. Rakibe korner kazandırıyor. Davinson Sanchez.
Kendi kendine kaosunu yarattı orada.
Bak 56-51 açalım bir. Ya bu golün bak yedirdiği golün dışında çok kafası dağınıktı. Sizce buradan bir pozisyon doğma ihtimali olabilir mi? Davinson Sanchez'e top ve Galatasaray geride bu arada üçlü hat kuruyor. Kaan Ayhan'ın oynama sebebi. Sallai diyorlar yani. Bu sistem içerisinde şu an için Galatasaray geriyi bu şekilde şey yapıyor. Ve hep yerleşim olarak hep geride üçlü durdu.
Hı hı.
Hücumda üçlü, savunmada dörtlü gibi bir hibrit sistem oynuyor Galatasaray.
Evet.
Hatta bak onu da göstereyim. Bir 55-46'yı aç bir. Bir aynı anda pek çok konu işliyor. Bak görüyorsun Galatasaray genelde bu şekilde oynuyor.
Yine üçlü bir evet.
3-4-3 şeklinde hücum ediyor ki fena bir sistem değil. Aslına bakılırsa sadece başka başka şey var. Geri dönelim şimdi. Burada sence nasıl pozisyon olabilir ya?
Tabii ki.
Kaan'ı atabilirsin, Abdülkerim atabilirsin, Gabriel Sara'yı atabilirsin.
İyi bir pasta tabii ki atabilirsin.
Her yere ok çıkar buradan yani.
Hı hı.
Devam etsin. Bekliyor. Bak 2 saniye devam etsin. Ve bir anda ya kaptırsan gol ya, yedirsen gol şu anda. Bak ilerlesin. Çalım atıyor.
İki kişi var, evet.
Kaleciye de vermiyor. Bak ilerlesin ve top kaptırıyor. Ve devamı ne oluyor biliyor musun? Bak ilerlesin. Sara faul yapıyor ve bir daha ilerlesin Sara sarı kart. Gabriel Sara'ya durduk yere sarı kart gösterdin. Hiçbir ortada pozisyon yok.
Hı hı.
Bir tane daha var böyle 77-35. Çok var da yani çok kötü bir maç çıkardı maalesef. Ben mentalitesini sevmiyorum. Bir oyuncu kötü gününde olur, yanlış müdahalede bulunur. Onların hepsini anlarım. Hani o yedirdiği golü en son dert ettiğim konu ya.
En son 4 dediğim top ayağında sence buradan pozisyon verebilir mi Galatasaray?
Normal şartlarda hayır.
Akıl tutulması yaşıyor bak. Şu anda Sanchez yine yaşadı bak onu. İlerlesin. Ne gerek var?
Bu noktaya getiriyorsun.
Bak burada var ya, bir daha ilerlesin. Son anda dokunuyor. Yoksa görüyor musun? İki kişi karşı karşıya. İlerlesin. Bu tamamen şans şu anda topu kurtarması. Bir geri gel bir. Yani 77-37. Ama bak başına gel.
35.
77-35. Buradan pozisyon nasıl yedirirsin ya? Tamam adamlar dolu. Ver kaleciye, o da dönsün soluna.
Dön geri tabii. İstersen tekrar golden devam edelim.
Evet. O Sara'nın muhteşem pasına dönelim. Sara'yla Sanchez aynı anda. İşte bak bu pozisyon doğuran pas. Versin.
Harika bir pasta Mertens'e.
Ve bu da orta yapmak yerine merkezden delmeye çalışıyor olsam ki bu arada bir şey söyleyeceğim. Orta da hani hep diyoruz ters ayaklı güzel ortalar bir ama Osimhen tek, hiç kimse giriş yapmıyor. Dönüşü de Galatasaray'a gelmiyor.
Hı hı.
Topa sahip olma oranı düşük, pas isabet oranı düşük. Ceza sahasında topla buluşma oranı eşit. Rams Park'ta Göztepe ile eşit. Çünkü sen 28-30 tane topun 25'ini bu şekilde kaybettin. Biraz merkezden, biraz oradan buradan oynamak yerine Barış'ın mı Mertens'in mi pozisyonu var, en başta gösterdim. Ya bomboş Yunus ver merkeze gitsin. Problem yaşıyorsun. Bak merkezden deliniyor. Galatasaray'da üçlü savunmaya geçtiğinde benzer şekilde problem yaşadı.
Hı hı.
Maça doğru da detaylı anlatmıştım. 3'e 2 olursun ama problem oradan yaşarsın diye. Jakobs'un kurtardığı pozisyon var 75-26. Şu anda görebiliyor musun? 3'e 2 değil mi?
Evet.
Üçlü savunma Galatasaray, iki tane oyuncu da oradan ve bu genelde avantaj gibi gözüküyor. Değildir aslında bak, her zaman söylüyorum. O yapsın bak ortayı. Bir kere bir geri gel be. Burada yine Sanchez offside'ı bozuyor. Tabii ki burada bu tarz şeyler olabilir ama normalde Kaan Ayhan belki offside diye biraz öncelik tanımış.
Hı hı.
Aslında Sanchez önde olsa bu offside'a düşürmesi gerekir. İlerlesin bir. Kafayla indiriyor. Oyuncu bak indirsin. Nasıl karışıyor ortalık. Şurada Sanchez yine müdahalede geç kalıyor. Problem yaşıyor. Daha doğrusu ikilemde kalıyor. Geçiyor oyuncu. Bak ilerlesin ve aslında goldü. Jakobs'un inanılmaz bir risk alıp müdahalesi. Yani burada ya topa dokunacaktı ya da penaltıydı. Topa dokundu.
Topa dokunmasa penaltı dediğin gibi, evet.
Dokunmasa penaltı. İnanılmaz bir pozisyon kurtarıyor. Ama bak maça doğru izleyin. 3'e 2 değil mi? Normalde avantaj gibi gözüküyor. Veya Galatasaray'ın yediği üçlü savunma gollerini izleyin. Metehan'la Davinson Sanchez aynı adama gidiyor. Arkasından gelen bomboş. Merkezden delinir. Ve gelelim gole. Merkezden oynadı işte. Yere indireceksin. Biraz set hücumu yapacaktın Göztepe'ye karşı. Çünkü Göztepe o kadar çok önde basıp kendisi kalesinde getirmeyen bir takım ki buralarda hiç test edilmiyor. Aldı Mertens. Bak enteresandır. Mertens sağlak, Yunus solak ama Mertens soluyla Yunus sağıyla gol attı. Bu da kaliteli, nitelikli oyuncu.
Evet.
Alsın ve çok güzel bir pası. Bak yine görüyorsun değil mi? 3 savunmacı var orada. Fark etmiyor. Üçlü savunmanın yediği gollerin %95'i merkezdendir ya.
Hı hı.
Bak sallıyorum tamamen <laughs> 95 çok yüksek oran. Ama 50'den fazlası merkezdendir.
Çoğunlukla evet.
Versin ama bu da bir beceri arkadaş yani.
Güzel bir vuruş.
Bu da bir beceri yani. Sağıyla zor açıdan. Yani Yunus'u daha önce söyledim ya.
Bak şimdi Yunus konuşuyor muyuz? Niye? Skorer. Bir gol attı üstelik. Çok kritik gol attı. Yunus'un bunun dışında yaptığı, önde oynayacaksan 4-2-3-1'in 4 oyuncusundan birisiysen skor atacaksın arkadaş. Ya muhteşem asistçi olacaksın ya golcü ya da ikisinden birer birer yapacaksın. Burada Sara'nın pası tabii ki her şeydir.
3 kişiyi zaten.
Ama şunu da unutmayalım. Tamam Sara'nın pası güzel de bu gol böyle kolay bir gol değil.
Hı hı.
Bu bir beceri işi. Yani araya kaçması tabii ki Mertens güzel verdi ama verdiği yerde solunda savunmacı, önünde kaleci, açı sağda dardasın.
Vurduğu açı da zor. Hı hı.
Yunus Akgün şu ana kadar olan bölümün oyuncusu tartışmasız.
Çok önemli bir goldü. Evet.
Ki Osimhen'in geldiği noktada bunu diyoruz yani.
Hı hı.
Sezonun oyuncusu.
Sen kornerlerden bahsetmiştin maç önünde de. İstediğin gibi oldu mu, beklediğin gibi miydi?
10 tane korner kullandı Galatasaray ya.
Hı hı.
Paslaştılar ettiler. Ya şöyle hata yaptılar. Bak bir tane aldım 33-04. Onunla kapatalım istersen. Şimdi bak görüyor musun? Alan savunması yapıyor.
Evet. Tam o söylediğin gibi senin
Komple alan savunması yapıyor. Hiçbir şey yapmıyor. Yani hiçbir şekilde oyunculara birebir adam markajı yok. Bir kere zaten tehlikeli bölgeye top atma gibi bir derdi yoktu. Paslaşarak kullandılar efendim. 3 tane ön direk Göztepe vurdu. Hiçbir işe yaramadı. 1-2 tane oldu. Bak nerede hata yapıyor. İlerlesin bak top havadayken bir şey söyle. Top havadayken yine aynı noktada. Yine bekleyensin sen. Bu zamanlama hatası yani. Top havadayken senin koşuyor olman gerekir ve topun düştüğü noktada senin geriden gelip sıçraman gerekir.
avantajlı.
Şu anda onlar gibi bekleyen durumda onlar senden daha uzun, daha iyi kafacı, sana vurdurmaz ki. Sen arkadan gelip hızını alarak yükseleceksin.
Hı hı.
Bu taçta Galatasaray bunu yapıyordu. Icardi mesela gitmiyordu. Icardi topun nereye atılacağını biliyordu. Kale direğinin çizgisini atıyordu. Kazımcan kullanıyordu. Icardi buradan koşarak geldiği için oradaki stoperin üzerinden vuruyordu kafayı.
Hı hı.
Ve Galatasaray'ın veya Jorge Jesus'un da taç atışı şeyi budur. Tek büyük avantaj taçın nereye atılacağını rakip bilmiyor, sen biliyorsun. Sen oraya koşarak gidiyordun. O orada bekleyerek vuruyordu ve sen avantaj sağlıyordun. Mesela dediğim gibi Jorge Jesus ve o dönemin Okan Buruk çok güzel yapıyordu.
Hı.
Bunun için iyi taç atışına ihtiyacın vardı. Tek bir avantajı kullanıyorsun. Geriden hız alaraktan. Burada şu anda top ikisi de duruyor. Bak top şu an yukarıda, çoktan geldiler bile gitmesi gereken yere.
Orada zamanlama dedi.
Şimdi beraber sıçrayacaklar ikisi de bak sıçrasın.
Evet. Zaten
Tabii ki Göztepe'li vurur. Ama sen arkadan koşarak geliyorsan ve bu sıçramayı doğru zamanda yapıyor. Ya hiç çalışılmamış yani. Hiç. Ya bunu hocanın çalıştırması da gerekmiyor. Bunu oyuncular rakip ne? Tek diyecek ki analist.
biraz tahmin ederek de evet.
Analist diyecek ki rakip komple alan savunması yapıyor. Hızınızı alacaksınız. Alan savunmasının en büyük defosu bu.
Hı hı.
Hızını alarak gelin. Topu tehlikeli bölgede doğru zamanda birleşin. 10 korner oldu ya. Bir kere de iki kere denediler. O da zamanlaması olmadı. Vuruyor tabii ki rakip. Çünkü senin avantajın yok şu anda. Oysa o orada bekliyor. Sen arkadan gelebilirsin. Tek bir şey ya bu.
Çok daha fazla yükselebileceksin o nokta.
Başka bir şey değil.
Evet.
Neyse yani bir şey oldu. Her şey bir deneyim, her şeyi bir öğrenim hepimiz için. Burada kabaca bu ama bu maçın en büyük defosu 28 ortanın sadece 3'ünün düşmesi. 25 tane rakibe verdiğin orta.
Galatasaray'ın böyle birkaç maçı da vardı senin işlediğin.
Yani Giresunspor maçında 1-0 yenilmişti Galatasaray.
Onlardan birini yaşadım.
Çok baskın oynuyor gözüküyordu ama nitelikli hücum sıfırdı.
Bir de şunu unutmayalım. Elinde Yunus Akgün varsa, Mertens varsa, çift 10 numara oynuyorsan aslında yerleşik savunma senin için korkulacak bir durum değil.
Merkezin.
Bak, korkulacak bir durum değil.
Rahatlıkla çözebilirsin o isimlerle.
Tabii ki.
Yanlış hazırlık.
Çok fazla çok fazla Osimhen'in o yük, tamam çok iyi kafacı, çok iyi sıçrıyor da yani abartmamak gerekir yani.
Etrafında 3 insan varken.
Bir de biraz onu rahatlatacak bir durum var. Şöyle bir sıkıntı da var. Evet, Gabriel Sara içeri giren 8 olarak nam salmış bir oyuncu olarak buraya geldi ve sezonun ilk başlarında böyleydi. Ama Galatasaray şu an için Gabriel Sara'yı az önce gösterdiğim oyun kurulumunda kullanıyor. Geriden oyun kurma tamamen Torreira'nın arkasında net bir altı olarak kullanıyor. Regista şeklinde veya işte alverlerle oyunu kuran. Bu konuda da çok başarılı ama bu artık onun ceza sahası içerisinde koşu yapmasında ciddi bir engel. Yani belki ileride biraz daha 6 numaranın da yapabileceği şeyleri yapabilecek bir merkez stoper transfer ederse Sara Torreira belki bir tık daha ileri gelebilir. Bunu da ilerleyen zamanda transfer analizlerini daha iyi konuşacağız.
Transferde daha iyi konuş. Evet.
Ama şimdilik durum bu.
Evet, maç nezdinde güzel özetledin Orhan. Ağzına sağlık. Güzel değerlendirmelerin için dediğin gibi çok önemli bir galibiyetti. İlk analizimizde hayırlı olsun diyelim böylelikle. Devamında da zaten artık yavaş yavaş sen de az önce söyledin, oyuncu analizleri de geliyor. Birçok transfere evet hafta içerisinde yavaş yavaş oyuncu transferleriyle bu dediğin şekillendirmeleri sen daha iyi anlatırsın bize.
Hafta içerisinde.
Tekrardan ağzına sağlık. Evet, lütfen kanala abone olmayı ve programı beğenmeyi unutmayın. Yeniden görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.